Bazlamalar, gözlemeler yapılıyor. Seyircilerimiz var. Onlar da böyle bizi seyrediyor. Arada işte onlar alkışlıyor. Nasıl alkışlıyorsunuz? Şimdi bizi alkışlıyorlar tabii. Hepsine merhaba diyeceğiz. Burada
Bulgur.
bulgurun ilk hali.
İlk hali.
Ne deniyor buna? Senin şu şapkanı şöyle çeviriyorum. Saçının dökülmüş kısmını kapıyorum.
Evet.
Reklam olmasın diye.
Evet.
Tamam mı?
Evet. Evet.
Efendim, hünerlerini göstermek için, böyle eskiyi yad etmek için çıkrıklarını çıkarmışlar. Şimdi yapıyor musun? Bizim için mi yapıyorsun?
Yapıyorum canım, evimde devamlı, devamlı yaparım.
Evde de yapıyorsun. İçerisi de boş zannetmeyin. Kıl çadırlarını kurmuşlar. İçeride de hünerliler var. Burada tahta işleri var. Onlara da merhaba diyeceğiz. Merhaba. Ne yapıyorsun orada? Yap bakalım. Yap yap. Yap. Ha. Ha. Şimdi merhaba diyeceğiz, onu da eskiden böyle keserlerdi herhalde, değil mi? Şimdi ellerinde tesbihler, böyle büyükler de oturuyor. Biri herhalde bir centilmenlik yapacak bana, değil mi? Arkadan da böyle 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 yapıyorlar. Şimdi Tapan bölgesindeyiz ya.
Evet.
9 köymüş, değil mi?
Evet.
Şimdi diyorlar ki, benim elime bir kağıt verdiler. Tapan bölgesi niye meşhurdur, ne özellikleriyle? Şimdi ben size buradan okuyacağım. Siz de bakalım doğrulayacak mısınız? Tamam mı? Tapan bölgesi insanı zeki, çalışkan, dürüst olur. Misafirperverdir. Ki bunu alkışlayacaklar mı? <laughs> Semere.
Tüvek sık.
<laughs> Ne yapmışlar Semere?
Tüvek sıkmışlar.
Tüfek sıkmış.
Evet.
Niye?
Ya yayla evinde av koyuyorlarmış. İçeride bir şey ışılamış. Orada ayı bellemiş adam bir tüvek sıkmış.
Meğer Semer'miş.
He.
Yani bunu niye alkışlamıyorsunuz?
Alkışlarız bunu da yaptık, dedemiz yapıp bunu.
Ayıyı vurmuş işte orada.
Dedeleri yad edelim bu arada. Şimdi diyor ki horozu yaylaya sürmüşler. Niye?
Gıngıl gıngıl ötmesini biliyorsun da yaylaya gitmesini bilmiyor mu diyor.
Bir alkışlayalım dedelere de. Şimdi bak sevgili seyirciler, hepsi gülecek. Şöyle bir özellikleri var. Yine tabii büyükler yapmışlar geçmişte. Hanımı Feke'de unutmuşlar.
Hanımlar, alkışlıyor musunuz, alkışlamıyor musunuz?
Acelelikten onun acele yürüvermiş. Yayan gelirdik biz Feke'den.
Tabii.
Çocuğunu üniversiteye göndereceğine 6 ay Tapan'a gönder, davar gütsün. Daha iyi demiş.
Tamam, doğru. Doğru.
Zek olduğundan çoban olsun diyormuş Altay.
2 yıl çocuğunu dershaneye şeye gönderiyor, okula gönderiyor. Bir yer kazanamıyor. Buradan varan çocuk derhal kazanıyor.
Üniversite sınavına hazırlananlara duyurulur.
He.
Tapan'a geleceksiniz arkadaşlar. Burada Tapanlılar sizi bir eğitecek, üniversiteyi kesin kazanırsınız, değil mi?
Evet.
Tamam. Bunu ben de alkışlıyorum. Alkışlıyorum çünkü onlar eğitime çok önem veriyorlar.
Tabii.
Ve burada okuma yazma oranı çok yüksek, değil mi? Eğitime devam edenlerin oranı.
Çok yüksek. %100 oldu.
Benim ablam 1950'de köy enstitüsünden mezun oldu. Vasiyetnamesinde bütün kitaplarımı köyümün okuluna hediye ediyorum dedi ve kız öğrencilerin özellikle okuması için ön ayak oldu. 50'de mezun oldu, düşünebiliyor musunuz? 1937'de bu okulu bitirmiş. Bir tek okulu vardı.
Eğitime çok önem verdikleri için ben de alkışlıyorum. Sanıyorum seyircilerimiz de alkışlıyor şu anda.
Koray Efendi Hanım.
Buyurun efendim.
Tapan ismini neden koymuşlar biliyor musun?
Nereden?
Osmanlı Devleti şey olup da Türk Devleti kurulduğunda Hakka tapan milletidir demiş İstiklal Marşı'nda. Ve tapan oradan geliyor.
Sevgili seyirciler, <laughs> böyle neşeli bir giriş yaptık. Anladığınız gibi bugün yine Adana bölgesinde dolaşacağız. Tapan bölgesi Feke'ye bağlı ama hemen yakınında da Kozan var. Evet. Onlar hem Fekeli hem Kozanlı, değil mi? İkisi <laughs> aynı zamanda Kozan'da da dolaşacağız. Yani bu bölgedeyiz. Evet, programımız başlıyor. Topanlı hanımlar.
Buyur.
Beylerle sohbet ederken siz burada kıkır kıkır gülüyordunuz. Şimdi biraz da onları çekiştirelim. Nasıl? Topanlılı beyler hanımlarına yardımcı mıdır? Ha?
Evet.
Evet, beraber. Sen doğruyu söyle. Erkekler yardım eder mi hanımlar?
Eder, eder. Tabii eder.
Eder.
Eder canım eder.
Ne, hangi konuda eder?
Her konuda eder.
Yani böyle sen dersen ki ya bugün işim çoktu, yemek yapamadım beyine. Bey ne der?
Bir şey demez, hiç bir şey demez.
Demez.
Demez, demez.
Oturup mutfağa girip kollarını sıvayıp yemek yapar mı?
Yapmaz.
<laughs> Aç kalmayı tercih eder.
He, yapmaz. Ha.
Cennet Hanım.
Buyurun.
Bey sağ mı? Ne, burada mı?
Sağ sağ. Burada.
Nerede, çağır yanına bakayım.
Gözüm görmez ki getirem orada. Gelir mi?
Cennet Hanım kocasını görmüyor. Hanımın dedi ki gözüm görmüyor, bir bağırın bey gelsin dedi.
Gelsin dedim.
Tamam, evet.
Şimdi biz böyle bir yere geldiğimiz zaman hemen kulağımızı tık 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 o kişilerle ilgili bilgiler gelir.
Ha, evet. Evet.
Cennet Hanım sana iki kere kaçmış.
Evet.
Öyle diyorlar.
Evet, doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Şu işin doğrusunu bize bir anlat ya. Nasıl oldu? İki kere nasıl kaçıyor?
Ama şimdi uzun hikaye bir saat sürer o.
Hepsini anlatma, birazını anlat.
Bazılarını sakla diyor sana yani.
Ha, evet.
Nasıl yani? Bir kere kaçtı.
Bir sefer kaçtık, askere gitmedim ben.
Kabul etmedi aile.
Kaçtık, evet. Hayır, bunu şikayetçi oldular.
Yaşı küçük diye.
Yaşı küçük diye şikayetçi
He, ya.
Kaç yaşındaydın?
oldular. 13, nüfusta 13 görünüyor. Ana yaşı biraz büyüktü ama nüfusa yanlış yazılmış. 13 olunca evlilik muamelesi yapamadık.
Sen askere gittin o arada.
Şikayet ettiler. Ben askere gittim. Ben 3 sene askerlik yaptım. Geldim. Geldikten sonra tekrar kaçırdık. Nüfusa baktık. Yaşı gene evlenmeye müsait olmamış.
Yani senin ne yaşmış bu böyle bir türlü büyümüyor.
Yaş tavsiye yaptık.
Sonra görecek.
Mahkemede yaşını büyüttük. O öylelikle evlendi. Oldu.
İki kere kaçmaya değdi mi?
Diyordu,
Değdi.
Değdi mi?
diyordu, diyordu.
Değdi. <laughs> Oldu.
Ha?
Evet.
Ben de iki kere kaçırmaya değdi mi?
Değdi. Değdi.
Değdi.
Evet.
O mutlu musunuz?
Mutluyuz. Çok yaşlandık, evet.
Beraber de yaşlanmışsınız zaten. Tapanlı'da 9 tane köy var dediler. Bütün köyün muhtarları burada mı? Onları alayım yanıma. Biz hangi köydeyiz şu anda?
Paşalı Köyü.
Paşalı Köyü. Senin köyündeyiz.
Evet.
Gel. Birbirinize yakınsınız zaten.
Evet.
Yakın 10 dakika 15 dakika arası çok yakın.
İyice
Evet,
Evet.
anlaşıyorsunuz değil mi?
evet, evet.
Sorun var mıdır?
Çok sorun, sorun yok.
Yok. Sorun yok. Hepiniz bir. Hepiniz
Evet. Hep beraber.
Evet.
tapansınız yani.
Hep mahallelerimiz ayrı, köylerimiz birbirinde hepsi bitişik ulalıdır.
Evet, beraber.
Evet.
He.
Kendi aramızda sorun yok.
Şimdi biz Paşalı köyündeyiz.
Bura merkezi yer yani.
Ama kendi Paşalı çok.
Ey köy halkı! Şimdi beni dinliyorsunuz ama birazdan başınıza neler gelecek bilmiyorsunuz. Ben diyorum ki güzel sesli beyler var mıdır?
Evet, bir tane çıktı geldi.
Şu tapandan ün saldınız, birçok yere örnek oldunuz. Nereye gittiğinizse duydunuz. Canım tapanım benim, canım tapanım. Aslan yürekli, delikanlı.
Şimdi canım tapanlığımı onlar bir tek orayı biliyorlar. Onun için canım tapanlığımı birkaç kere söylettir ki orası biraz daha coşsun. 1, 2, 3.
Canım tapanım benim, yetiştirir şansın derim.
Yeter ki çalışın derim.
Her yerde olur senin yerin, canım tapanım benim.
Benim canım tapanım benim.
Can devam.
Kalamam dalım yok, küçüceyim yarim yok, küçüceyim yarim yok. Yarimi eller aldı, yarimi eller aldı, cahildim haberim yok, cahildim haberim yok. Al mendil sallanır mı, tek mendil sallanır mı, komşudan gelmiş bir kız öpmeden yollanır mı?
Kız saçların saçların yar yar yaraman.
Saçların saçların yar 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 aman.
Oynar omuz başların ninno yavrum ninno vay.
Oynar omuz başların ninno yavrum ninno vay.
Kız seni alır kaçarım yar yar yaraman.
Seni alır kaçarım yar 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 aman.
Darılır kardeşlerin ninno yavrum ninno vay.
Darılır kardeşlerim ninno yavrum ninno vay.
Bir dakika. Hanımını iki kere kaçıran Mustafa Bey nerede? Gel gel. Şimdi yıllar önce kaçırmış ama ona bir ceza verdik. Git anandan izin al mı diyorsun? Neydi? Nasıldı?
Git annenden izin al, bir gecede bizde yat.
Git annenden izin al. Sen izin almamışsın. Şimdi onu o kısmı sen söyleyeceksin. Söyle, sen söyle, arkadan Mustafa Bey söyleyecek.
Da annenden izin al yar yar yaraman. Git annenden izin al yar yar yaraman. Bir gececik bizde yat ninno yavrum ninno vay. Bir gecede bizde yat ninno yavrum ninno vay.
Öğrendi mi Mustafa Bey? Ha, oraya. Ha.
Git annenden izin al yar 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 aman, bir gecede bizde yat. Aman yavrum yar yar yar, bir gecede bizde yat. Minna.
Şimdi bak. <laughs> İşi geliştirmeye başladık. Türküyü bir kişi söylüyorduk, onu koro yaptık. Bazılarını cezalandırdık. Şimdi bunu tiyatral hale getirelim. Tiyatro oynayalım. Çağır hanımı. Cennet gel buraya gel. Gel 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 gel. Mustafa Bey neler yaptı duydun mu sen? Türkü falan söyledi.
He duydum duydum.
Şimdi
Duymaz olur muyum?
sen iki kere kaçmışsın, o da seni kaçırmış. Şimdi ceza verdik, git annenden izin al kısmını türkünün söylüyor sana.
Kaçırdı.
Sen de tamam diyorsun, tamam mı?
Ha, evet.
Mustafa Bey de bak bak elini de tuttu.
Evet.
Bir kere elini daha tutamıyorsun. Anandan git izin al diyorsun, daha tutamıyorsun, tamam mı?
O dedi, bu kaçardı ya.
Dur dur, kaçmadı daha. O da tamam deyince tutacaksın elini.
Kız saçların iki kat.
Bana ne söylüyorsun kız saçlarını, ona söyleyeceksin.
<laughs> Kız saçların iki kat yar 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 aman, bir katını bana sat ninno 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 vay, bir katını bana sat ninno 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 vay.
Gözün içine bak, gözün içine. Satar mısın?
Satarım.
Git annenden izin al yar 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 aman,
Alır mısın?
Alırım.
git annenden izin al yar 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 aman, bir gecede bizde yat ninno ninno.
Evet evet.
Evet dedi, şimdi elini tutabilirsin. Tut şimdi elini. Elini tut. Ha, ha.
Dalla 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 gelin boynu salla, gelin boynu salla. Paris'en gelemiyorum, Paris'en gelemiyorum. Gelenle haber yolla, gelenle haber yolla. Oynarken Bismillah den, oynarken Bismillah den olacak.
Bir dakika, bir dakika. Neyin oluyor?
Kocam alıyor.
Kocam oluyor dedi.
Ya.
Ya ben seni kibar falan biliyordum. Haldır huldur ittiriyorsun onu.
Doldur korkma gel dedim.
Şöyle koluna gireceksin, şöyle şöyle yapacaksın.
Böyle dolanı vereyim keklik gibi, ondan sonra koltuğuna gireyim.
Ha. Bak bak bak, kibarlığa bak. Ha ha ha. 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 Yöre yemekleri yapılmış. <laughs> Biz önce eğlenceye girdik.
Evet.
Çünkü acıkırıp da yemekleri göre göre acıkmasınlar diye yemekleri geriye sakladık.
Evet. Evet.
Açılın yemekler ortaya çıksın.
Yoğurdu meşhur.
Bu bölgenin kesici aletleri, bıçak, işte balta, o tür kazma, onlar çok meşhur.
Bıçak. Evet. Kaşık.
Hangi köyde yapılıyor bu 9 köyün?
Tenkerli köyünde yapılıyor.
Değil mi?
Ustalık isteyen bir iş bu. Göz isteyen bir iş. Bir şey verdiğin zaman ağzını görmen gerekiyor. İstediğin şekle vermek lazım. Şurada ovalleştirmen gerekiyor mesela. Ama bu ovalliği veremediğin zaman bir şeye yaramaz.
Tenkerli'nin meşhur ustalarından biri misin sen?
İkinci diyeyim. Ya, <laughs> dayım olur.
Birinci nerede? Feramiz'in şimdi sandığı açıldı.
Yani
Değerli sandığı. Evet, örnekleri görelim. Şimdi bunlar içinde en zoru
en zor yapılan bıçağımız bu.
bu ne de kullanılıyor? Süs mü?
Bu yo, aşı yapmada kullanılır.
Bu?
Bu normal cepte kullanmak için var. Bu da orta bıçak diye geçer.
Şimdi çelik değil mi bu?
Evet, çelik.
Şimdi sana gelen toptan da satıyorsun değil mi?
Evet.
Sana gelen buradan mı alıyor? Sen burada yaşıyorsun yani sürekli.
Buradan alın. Evet.
Yaz kış.
Yaz kış buradayım ben.
Niye öyle vuruyorsun?
Bıçak biraz sert olduğu için açılıp kapanması. Bu sürekli bu şekilde olur. Öbür bıçaklar gibi oynama şansı yok.
Feramis dedi ki birinci odur dedi. Zaten adın süper ustaymış ha Mehmet Bey?
Evet. Evet.
Öyle süper usta derler mi sana?
Evet, öyle diyorlar.
Feramis diyor ki bıçak üzerine ben iyiyim diyor. Sen neyin üstüne iyisin?
Keser, palta, tahra, bunun üzerine çapa yaptığımız çeşitlerden biri bu.
Bu süper olmanın püf noktalarını bir söyle.
Güzel bir tesviye yapıp suyunu vermez. Bak bu alan adam kullanmış 20-30 sene, adam öleli oldu 20 sene. Hala bu iğneyle bunun suyunu ayarlamak çok önemli. Ayarlamadığın zaman ya yamulacak ya kırılacak.